Merhabalar, 28 Ocak Perşembe akşamındayız ve TFF 1. Lig'de 19. hafta maçları yarın oynanacak olan Akhisarspor Bandırmaspor maçıyla başlayacak. Bugünkü yayınımızda 19. hafta karşılaşmalarından Cuma ve Cumartesi günü oynanacak olanlar hakkında tek tek yorumlar ve değerlendirmeler yapacağız. Bu bir maç öncesi program. Daha doğrusu hafta öncesi program diyelim. Cuma ve Cumartesi oynanacak bütün karşılaşmaları teker teker sizler için hem bilgiler vereceğim hem yorumlamaya çalışacağım. Hemen yarın oynanacak olan, yani 29 Ocak Cuma akşamı saat 19'da oynanacak olan Akhisarspor Bandırmaspor maçıyla başlayalım isterseniz. İlginç bir maç olacak. Şöyle ki Akhisarspor haftaya girerken 16 puanda ve 15. sırada değerli izleyiciler. Bandırmaspor ise 27 puanda ve 10. sırada. İki takımın geçen haftaki maçlarına baktığımızda Akhisarspor'un Tuzlaspor'u deplasmanda 3-0 yenerek herkesi şaşırttığını söylemek gerekiyor. Neden böyle diyeceksiniz? Akhisarspor bütün kadrosunu değiştirdi değerli izleyiciler. Yani ilk devre tamam çok kaliteli, Süper Lig'den deneyimli oyuncuların da bulunduğu çok kaliteli bir kadrosu vardı ama bir takım problemler işte iç yönetimsel, ekonomik derken takımı olduğu gibi revize etti Akhisarspor. Yani bir takım düşünün ki hemen hemen bütün futbolcuları gitti. %60-70 hepsi gitti diyelim. Hani ilk 11 oyuncuların çoğunluğu gitti. Onun yerine yepyeni oyuncular geldi. Ve bu oyuncular hemen adapte olabilir mi? Karşılarında Tuzlaspor gibi bir takım var. Süper Lig'de hedefi, playoff hedefi olan bir takım. İlk devrede 30 puan toplamış bir takım. Deplasmandasınız. Gidiyorsunuz 3-0 yeniyorsunuz. Bu yani bu ligde her şey olur lafının bu bir özeti aslında. Akhisarspor bu defa Bandırmaspor karşısına çıkacak. Bandırmaspor da 27 puanda 10. sırada haftaya hazırlanıyor. Ve Bandırmaspor'un geçen hafta Ümraniyespor'u 1-0 yendiğini de hatırlatalım. Ve 27 puan 10. sırada dedik, artık Bandırmaspor'un bir hedefi var. TFF 1. Lig'e playoff'tan olsun çıkabilme, üst lige yani Süper Lig'e çıkabilmek için sadece 4 puan, ilk altının sadece 4 puan gerisinde bir takımdan bahsediyoruz ve 5 maçtır da üst üste kazanan bir takımdan bahsediyoruz. Bandırmaspor bu kadrosunu ilk devrenin sonlarında tırmanışa geçen kadrosunu Gabriel Torje, Taha Yalçınar gibi, ki o da Akhisar'ın oyuncusu, takviye ederek belli bir noktaya da geldi. Kadrosu şimdi daha kuvvetli, daha oturmuş bir kadrosu var. Akhisarspor da hafta içerisinde takviyelerine devam etti. Ne gibi? İşte bakıyorum notlarıma. Gaziantep FK'dan Mehmet Yiğit'i aldılar. Bayrampaşa'dan Kemal'i aldılar. Karagümrük'ten Laval'ı getirdiler. Kiralık olarak Galatasaray'dan Emirhan'ı getirdiler. İşte Sultanbey'de Sultanbey Spor'da kiralık oynayan oyuncuları vardı İlke. Onu da geri çağırdılar. Geçen haftaki karşılaşmada Delaj, Onurcan Keita, ben bu oyuncuları beğendim. İyi oynadı bu oyuncular.
Ve netice itibariyle 3 puan alıp da geri döndüler. Yani iyi bir başlangıç yaptılar ikinci devreye. Tuzla gibi bir takımı 3-0 yendiler. Şimdi tabii Tuzla Spor hiç dirençli değildi. Neden öyle oldu çok bilemiyorum. Zaten hoca değişimi falan da oldu. Şimdi Bandırmaspor öyle dirençsiz bir takım değil. Gerçekten direnen, sahada ne yaptığını bilen bir takım. Ben Bandırmaspor'un bu karşılaşmada Akhisarspor'un başına iş çıkartabileceğini de düşünüyorum. Bir 3 ihtimali karşılaşma. Her ihtimale açık bir maç olacak değerli izleyiciler bu karşılaşma. Evet, cumartesi günkü programa bakalım. Saat 13.30'da Ankaraspor Keçiören Gücü maçıyla başlayacak. Bu karşılaşma iki Ankara takımının maçı. Notlarıma bakıyorum. Ankaraspor haftaya girerken 10 puanda ve 17. sırada. Geçen hafta deplasmanda ligin dibindeki Eskişehirspor'la golsüz berabere kaldı ve pek de iyi bir başlangıç yaptığı söylenemez Ankaraspor'un. Çünkü Ankaraspor kadrosunda ciddi takviyeler ve revizyonlar yaparak ikinci devreye başladı. Yani ligde kalmak istediğini hissettirdi yönetim açıkçası. Ama Eskişehirspor karşısında çabalamasına rağmen yıkmayı başaramadı Eskişehir'i. Çok etkili değillerdi ve olumsuz sayılabilecek bir sonuç bu. Keçiören Gücü karşısında da alınacak bir yenilgi yani tekrar bir teknik direktör, teknik yönetimin sorgulanması gibi bir sonuç yaratır gibi geliyor bana. Keçiören Gücü'ne gelince 6. sıraya yükseldi. Playoff limitine geldi. 31 puana yükseldiler Boluspor'u 2-0 yenerek. Devre arasında genç futbolcularla bir takviye yaptı kadrosuna. Ve işte 3 puan isteyecek tabii onlar da. Yani çünkü onlar da deplasman sayılmayacak bir karşılaşma Ankara'da oynanıyor. Ankaraspor biraz daha tabii dişine göre de sıralamadaki yerine bakarak söylüyorum göreceklerdir. 3 puan için sahaya çıkacaklardır ki 3 puan aldıkları takdirde playoff için iddialarını biraz daha ortaya koyacaklar. Bu maç fizik gücün çok öne çıkacağı zor bir maç olacak. Ve bu karşılaşmada eğer Ankaraspor geçen haftaki gibi oynarsa benim tahminim Keçiören buradan sahadan 3 puanla ayrılabilir. Gelelim diğer cumartesi günün diğer karşılaşması Adanaspor'la Eskişehirspor arasında oynanacak bu maç. Bu karşılaşmada Adanaspor geçen son maçında İstanbulspor'a 1-0 mağlup olurken hiç de fena bir oyun oynamadılar. Biraz gol noktalarında eksikleri vardı. 21 puanla 11. sıradalar. İşte bu arada bugünkü karşılaşmaya, yani cumartesi günkü karşılaşmaya çıkmadan önce hafta içinde Adanaspor'da bir takım operasyonlar da oldu. Teknik direktör Yunus Murat Ceylan görevinden ayrıldı ve yerine Emrah Bayraktar getirildi. Ahmet Han Köse, Samsunsporlu futbolcu kiralık geldi. İşte aslında pandemi sonrası bir toparlanma dönemine girmişti Adanaspor.
Eğer Ahmet Han'a bir parantez açmak lazım. Samsunspor'da gol noktalarındaki vuruşlarında sorunları olan bir oyuncuydu. Genç bir oyuncu, yetenekli bir oyuncu, iyi de koşan bir oyuncu. Eğer Adanaspor'da düzenli forma giyer ve burada gol vuruşlarındaki sorununu çözerse bu hem Adanaspor'a yarar, hem Ahmet Han'a yarar, hem Samsunspor'a yarar. Bakalım göreceğiz. Eskişehirspor'a gelirsek, Eskişehirspor aslında çok Ankaraspor'la 0-0 berabere kaldılar ve bu hafta sonunda 4 puan ancak çıkabildiler. Ligin dibindeler, 18. sıradalar ve büyük ölçüde de durumu kabullenmiş gibi görünüyordu Eskişehirspor. Bazı futbolcularını da gönderdi. Yetenekli genç oyuncuları da işte gitti. Ama bir taraftan da bir çalışma var Eskişehir'de. Transfer tahtasını açtıktan sonra son günlerde, son 1-2 gün içerisinde eski futbolcuları, eski kaptanları Erkan Zengin öncülüğünde bir operasyon üzerinde çalışıyor Eskişehirspor. Çoğunlukla Adana Demirspor'dan ayrılan oyuncuları da toplayarak bir şeyler yapmayı deneyecekler, öyle gözüküyor. Volkan Şen gibi, Serdar Özkan gibi, Mehmet Battal gibi, Tarık Çamdal gibi, Ofeydo gibi, Mehmet Uslu gibi bir takım önemli isimleri kadrosuna da tekrar toparlayıp tecrübeli oyuncularla bir sürpriz yapmaya, yani bir futbol mucizesi, şimdi puanı da çok kötü durumda, onun için futbol mucizesi lafını kullanıyorum. Bunu denemeye çalışacaklar gibi görünüyor. Bakalım ekonomik altyapısını oluşturabilecekler mi? Bu arada Bilal Ceylan ve Mehmet Özcan, birincisi Beşiktaş'a, diğeri Trabzonspor'a, iki yetenekli genç oyuncu gitti ama bu oyuncular kiralık olarak takımlarında kalmak kaydı ile gitmişler. Evet, bu karşılaşmayla ilgili yorum yap derseniz kağıt üzerinde Adanaspor'un favori olduğunu söyleyebilirim. Ama işte transfer tahtası açılma girişimleri bir sinerji yaratabilir Eskişehirspor'da. Bu sinerjinin de sonucu Adanaspor'u sıkıntıya sokabilir. Bir göreceğiz bu karşılaşmayı da. Cumartesi gününün bir diğer karşılaşması Balıkesirspor'la Tuzlaspor arasında oynanacak. Balıkesirspor Giresun karşılaşmasında bütün hatlarıyla savunma yaptı ama direnebilen bir takım görüntüsü verdi. İlk yarı boyunca birçok karşılaşmada bu görüntüyü verememişti. 1-0 yenildiler. 16. sıradalar ve sadece 16 puanları var ama bu dirençli futbolu gelecek için ümit verdi Balıkesirspor'un. Transfer tahtasını da açmayı başardılar. Cemal Kızıltaş, Hasan Özkan, Erdal Öztürk, Mert Örnek gibi futbolcularla Slovenya milli takım oyuncusu Bezyak'ın, işte Muhammed Durmuş'un transferi gerçekleşiyor. Bunların ne kadarı Tuzlaspor maçında oynayacak onu ben de bilmiyorum ama takımı bu transferleri gerçekleştirerek ben düşmek istemiyorum demiş oluyor. Yani bu da bir ifade tarzı. Tuzlaspor'a gelirsek, Tuzlaspor sezonun iyi giden takımlarından biriydi ama ilk devrenin son haftalarında tökezlemeye başladılar. Bu tökezleme işi geçtiğimiz hafta Akhisarspor önünde 3-0'lık yenilgiyle, kendi sahalarında aldıkları 3-0'lık yenilgiyle de bir kez daha kendini gösterdi ve üstelik de hiç de iyi oynamadılar. Yani hiç dirençli değillerdi. Nitekim 30 puanla 8.
Sıraya kadar gerilediler aldıkları yenilgiyle. Hala playoff potasındalar ama böyle oynarlarsa, Akhisarspor karşısında oynadıkları gibi tel tel dökülürlerse hiçbir şey olmaz. Son 5 lig maçında 4 tane yenilgisi var Tuzlaspor'un. Bu yenilgilerin bedelini Taner Taşkın ödedi. Teknik direktör hafta içerisinde görevinden ayrıldı ve yerine yeni teknik direktör Ali Tandoğan geldi. Şimdi kağıt üzerinde bakıldığında, geçen haftaki oyunlara bakıldığında Balıkesirspor'un ağır bastığını söyleyebilirim. Yani beraberlik olasılığı var mı? Var tabii. Bu da biraz Tuzlaspor'un yeni teknik direktörünün yapacağı psikolojik dokunuşa bağlı. Yani o takıma bir 2-3 gün içerisinde bir ekstra güç verecek hali yok ama bir psikolojik dokunuş yapabilir. Tuzlaspor kazanır mı? Ya diyorum ya, TFF 1. Lig'de her skor olur. Bu hiçbir şey sürpriz değildir tam anlamıyla. Evet, pazar gününün maçlarını da şöyle bir hatırlayalım. Pazar günü saat 13.30'da iki önemli karşılaşma var. Şampiyonluk yarışında lider Giresunspor ve hemen 3. sırada bulunan Samsunspor'un karşılaşmaları var. Menemenspor Giresunspor, Ümraniyespor Samsunspor maçı 31 Ocak Pazar günü saat 13.30'da başlayacak. Saat 16'da Boluspor Adana Demirspor karşılaşmasını izleyeceğiz. 19'da Bursaspor Altınordu maçı var. Pazar gününden sonra 1 Şubat Pazartesi günü de gerçekten zirveyi çok ilgilendiren bir karşılaşma. Altay İstanbulspor karşı karşıya gelecekler. Bu yarışta puan cetvelindeki durumu çok etkileyecek bir sonuç. Altay kaybederse yarıştan kopma riski yaşar. İstanbulspor kaybederse zirveden uzaklaşır. Böyle kritik bir karşılaşma. Bu karşılaşmaları hem canlı yayınlarla hem maç öncesi maç sonrası yorumlarla son derece tecrübeli yorumcularımız Özcan Pehlivanoğlu, Özcan Purde ve Mehmet Yılmaz ile yorumlayacağız. Ben de zaman zaman canlı yayınlarla yorumlamaya çalışacağım. Bizi izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir canlı yayına daha burada son vereceğiz. TFF 1. Ligi takip etmeye çalışıyoruz ve her karşılaşmayı, her takımı takip etmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince yapıyoruz bunu. Tabii kendi evimizde bile Samsun, ben Samsun'dan yayın yaptığımı birçoğunuz biliyorsunuz. Samsunspor'da bile gidip de pandemi koşullarında maçlarını izleyemiyoruz ne yazık ki. Bu bir gerçek. Dolayısıyla bütün takımları televizyondan ve basından takip ediyoruz. Eksiğimiz, hatamız olabilir ama mümkün olduğu kadar adil yorum yapmaya çalışıyoruz. Kanalımızı izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Ayrılırken kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. TFF 1. Lig'de yer alan 18 takım da kendisini bu kanalda ifade edecek, bulacak. İzleyenlere de mümkün olduğu kadar doyurucu bilgi vermeye çalışacağız. Yarın oynanacak olan karşılaşmayla birlikte TFF 1. Lig'in 19. haftasını takip etmeye başlayacağız. Bu karşılaşmalarda bütün takımlara başarılar dilerken bizi izleyen herkese de teşekkür ediyorum. Yeniden görüşmek üzere diyorum efendim.